Merhabalar Sektörün Enleri izleyenleri, Esenyurt'tan seslenmeye devam ediyoruz. Sektöründe önce bir işletmemize konuk olduk. Yanımızda işletme yetkililerimiz bulunmakta. Hemen kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar.
Merhabalar, ben Kemal Tatlı. İstanbul Esenyurt'ta 25 seneden beri ikamet etmekteyiz. Burada müşterilerimize hizmet vermeye devam ediyoruz.
Çok güzel. Biraz da sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Ertan Tatlı. 2007'de açtık biz burayı. Müşterilerimize hizmet veriyoruz. Burası bir aile marketi. Biz burayı bir şey olarak görmüyoruz. Aile marketi olarak görüyoruz.
Çok güzel bir müşteri potansiyelimiz var. Güzel bir aile oluşturduk burada. Peki burada neler yapıyoruz? Hizmetlerimiz, ürünlerimiz ve çeşidimiz. Biraz bunlardan bahsedebilir miyiz?
Tabii ki. Şöyle söyleyelim, biz kapıya kadar götürebiliyoruz. Arkadaşlarımız mesela bu korona nedeniyle kimseyi şey yapmıyoruz, mağdur etmiyoruz.
Paket servisimiz var. Sizler evlere kadar hizmet vermektesiniz.
Şöyle söyleyelim, büyük zincir marketler gibi değil bizim. Götürüp kapıya bırakabiliyoruz. Çünkü burası aile marketi olduğu için sonra da arkadaşlar gelip ödemesini yapabiliyor. O yüzden bizim için herhangi bir sıkıntı yok.
Peki Kemal Bey, ileriye yönelik hedeflerimiz, plan projelerimiz, ilerleyen süreçte sizleri nerelerde göreceğiz?
ESENMAR Market olarak şubelerimizi çoğaltarak aynı kalitede, aynı hizmeti vererek hizmet sürdürmeyi devam etmeyi düşünüyoruz.
Yeni şubelerimizde tabii ki hizmet vermeyi amaçlıyorsunuz. İnşallah diyoruz, başarılarınız daim olsun. Peki Ertan Bey, neden siz? Neden ESENMAR Market?
Şimdi şöyle söyleyeyim, burada bizim geçmişimiz bayağı bir şeydir. 97'de beri biz burada olduğumuz nedeniyle biz burayı 2007'de açtık ESENMAR Market olarak. Bizim aile olarak biz burayı çok bayağı bir geniş bir ailemiz oldu. Yani biz aile olarak mahalle olarak bakıyoruz. O yüzden Allah nasip ederse şubelemeye niyetleniyoruz. Şöyle söyleyelim, herhangi bir sıkıntımız yok. Çok şükür işlerimiz güzel. Müşterilerimiz de memnunuz. Müşteri demeyelim, aile olarak diyelim bunu.
Kesinlikle çok güzel bir müşteri potansiyeli var. Burada bizler de gördük. Gayet gülüyorsunuz. Belki birlikte ağlıyorsunuz. Ne mutlu sizlere. Peki son olarak toparlamak istersek buradan bizleri izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Şöyle söyleyelim, mahalle marketi gerçekten aile marketi demektir. Güvençtir. Gönül rahatlığıyla gelebilirler. Herhangi bir sıkıntımız yok. Herkese teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Peki Kemal Bey, sizler neler söylemek istersiniz son olarak?
Bizi tercih eden herkese teşekkür ederiz. Bu kaliteli hizmetten yararlanmak isteyen herkesi ESENMAR Market'e bekleriz.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bilgiler aktardınız bizlere. Başarılarınız daim olsun.
Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet Sektörün Enleri izleyenleri, ESENMAR Market'ten seslendik sizlere. Şimdi söz merkez stüdyolarında. Hoşça kalın.